Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Ve P K X'de de bugün artık P K X'de de arkadaşlar çok ilerledik. Arkadaşlar benim amacım burada abone kasmak falan, öyle bir niyetim var yine de olsa biraz. E sadece var biraz. O da çünkü hayalim plaket olması yani. Ama asıl ben kreatör olmak için uğraşıyorum bu P K X'de de. Arkadaşlar şimdi adım G S Kralı Y T, numaram e, iki yüz yetmiş üç üç yüz yetmiş. Şu üst telefonu şu üstten de görebilirsiniz arkadaşlar. Orada gözüküyordur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir P K X'de turu gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Onun için bir tane binek arımız olması lazım. Yani uç ama uçmak için arkadaşlar. Olmazsa yapamıyorsunuz. Benim en azından Allah'tan bir arım vardı. Buraya çıkabiliyoruz aslında ama ben arıyla kolaylaşsın diye çıkıyorum hemen. Ve arkadaşlar bilmeyen <clears throat> bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, biraz naneli gibiyim. Ee, arkadaşlar gördüğünüze, gördüğünüze göre aslında admin burada. Oradaki admin. Aha, bulduk. Bunları da canlandırmamız lazım. Kaydıraktan kayalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar P K X'de şehri aslında bir kavanozun içinde desem inanır mısınız? Özgüç T V'nin bir videosu vardı. Bilen, Özgüç T V'yi bilenler vardır. Onda havaya kadar çıkıyordu ama sıkışıyordu. Ve dedi ki büyük ihtimal P K X'de şehri kavanozun içinde mi dedi. Ve arkadaşlar böyle oldu. Bu arada arkadaşlar şu ayakkabımı gören varsa bunu nereden aldım size şimdi göstereceğim. Gidiyoruz zaten o tarafa. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bunu almak için arkadaşlar şimdi bir tane e, neresiydi orası hatırlamıyorum. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ben o ayakkabıyı arkadaşım sayesinde aldım. Arkadaşım da yani bana gösterdi. Çok istiyordum. Ben de bilmiyordum aslında.
Arkadaşlar burada <clears throat> kusura bakmayın, arka plandan bir motor, araba sesleri gelebilir. Kusura bakmayın. E, video, video büyük ihtimal hatalı çıktı. Yayınladım. Yani şu anda çektiğimde yayınlayacağım ama o sesi kapatmak için bir uğraşacağım arkadaşlar. Hatalı çıkabilir her an. Nereden çıkıyorum ya? Çok yanlış girdik arkadaşlar. Hemen şöyle. Nereden gidiyorduk? Heh, arkadaşlar şimdi buradan zıplıyoruz. Büyük ihtimal doğru gidiyorum. Doğru. Evet doğru. Doğru. Allah. Yanlış yaptık. Arkadaşlar burada bir binek, bir peteniz varsa uçabilen onunla da gidebilirsiniz. Ben öyle gideceğim daha kolay olsun diye. <clears throat> Hemen gidelim. Arkadaşlar gene söylüyorum, kusura bakmayın, arka plandan videonun yani arka planından ses gelebilir. Onu kapatmaya çalışacağım arkadaşlar. Olmazsa da kusura bakmayın. Ve arkadaşlar evet geldik. Bu, bu, bu kralı yenerseniz o benim şu anda kullandığım ayakkabıyı alıyorsunuz. <clears throat> Bakalım. Aha. üç elmas, ay iki elmas aldık. Hemen buradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şeye gideceğiz. Neresiydi ya? Ha, şu, şu şeye gidelim. Crazy Run oynayalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz ben pizzagayım. <laughs> Bunun kostümleri çıkmıştı. Onları aldım. Arkadaşlar yine söylüyorum, arka plandan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Montajda biraz düzeltmeye çalışacağım. Olmazsa da yapabileceğim bir şey yok yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Evet şimdi giriyoruz Crazy Run'a. Hemen girdik arkadaşlar. Evet üç, iki, bir başla. Hileciler yoktur inşallah. Allah kahretsin. Hemen arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Allah'tan şu ayakkabıyı almışım. Öyle bir zıplıyor ki on kat daha iyi arkadaşlar. Normal zıplamalara göre. Ayrıyetten sonsuz öyle o içeceği al almanıza bile gerek yok. Bu ayakkabıyı aldıktan sonra. Zaten ayakkabı arkadaşlar bedavaya alınıyor. Bedava. beş kuruşa satıyormuşlar bir de. <laughs> Aşırı gülerdim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hop. Sorun değil. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Ve yarış bitti. Kaçıncı oldum? Kaçıncı oldum? Arkadaşlar burada iki kat ödül yazabilir. Reklamsız. Ben reklamsız bir uygulama kullanıyorum. Aha, çıkartma açıldı arkadaşlar. Çıkartmamızı açalım. On kuleciler maçı bitir demiş. Ve kazandım. Ben kaçım? Arkadaşlar bakmam lazım. Sekizinciyim. Olsun, yine de iyi yani. Evet arkadaşlar. Şimdi Şimdi şu araba oyununu oynayalım. Arkadaşlar bundan çok para kazanmıyorsunuz. Ama yine de yine de yani olabilir. Allah. Ya kaybederseniz yirmi falan kazanıyorsunuz. Hop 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 hop. Evet, bunu da atlattık. Arkadaşlar son iki dakikalarda bunlar zorlaşıyor. Mesaj geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, mesajları engellemeyi unutmuşum. Neyse. Olan oldu artık. Allah, kaybettik ve elli bir, elli bir oyun parası kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, burada mesaj gelip duruyor bana. O da bir şey yani. Hemen şuradan ne alsak? beş yüz on biletim var. Buradan bir şeyler alabilirim dört yüze. Ama almayacağım, kalsın. Bu ne? Ben bunu alayım arkadaşlar. Çeşitli çıkartmalar mı açıldı? Abo. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir şey de açmışız. Saatten ne gelmiş? Oo! Bugün şanslı günümdeyim arkadaşlar.
Neyse. Para da iyi geliyor ya. Maaşımız yatıyor herhalde. <laughs> Hemen şuna petimize binelim aramıza. Ve şimdi şöyle gidelim. Arkadaşlar yakında bu arı konuşacak. Ben size diyeyim yani. Hani bilmiyorum konuşur mu artık konuşmaz mı bilemiyorum. Ama bazı petler konuşuyor videolarda. Belki de benimkiler de konuşabilir. Belki de ama olabilir arkadaşlar. Ha, hayal diye gülmeyin yani öyle. Olan da olabilir yani. <clears throat> Allah, Fishing Star, Fishing Star. Bir Fishing Star'a girelim arkadaşlar. Adam arabayla giriyordu. Bir saniye, oyunun hilesi var mı? Hile yapacağım. Olmadı arkadaşlar. Hop. Gene olmadı. Hop. Gene olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Açılıyordu. Allah. Sen arkadaşlar şimdi yapacağım. Girmiyor. Anam. Ne olacaktı belki. Hemen arkadaşlar deniyoruz. Allah. Ya hadi. Evet arkadaşlar olacak gibi duruyor. Ya. Bir şey oldu. Girmemişim ki. Arkadaşlar buldum. Bu açılacak. Yok arkadaşlar olmuyor. Bu da olmuyor. Admin sağ olsun valla. Onun canı sağ olsun da. Önemli değil, neyse. Bir hile yapacaktım. Fishing Star'ımızı da yapalım hemen arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Ramazan. Ya hep çakma kreatörlükler oluyor. Özgüç T V'nin de çakmaları çıktı. O kreatörlükten atıldı ya arkadaşlar. Çok üzüldüm gerçekten ya.
<clears throat> Onun hayranıydım tam bir. Atlet ve don takımı yapacağım. Kötü karakter. Nerede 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 kötü? Aha arkadaşlar ben buldum. Ben buldum. Kötü karakter yapacağım. Hemen girelim. Nerede? Bunun altı nerede? Arkadaşlar kusura bakmayın, arka plandan ses gelebilir. Engellemeye çalışacağım. Olmazsa da kusura bakmayın. Çünkü arka plandan çok kötü ses geliyor ya. Buna da üzülüyorum, siz böyle şey oluyor ya. Siz, siz izlediğinizde arka plandan ses geliyor arkadaşlar. Yani <clears throat> kötü oluyor. Çok kötü oluyor arka plandaki o ses. Arkadaşlar aslında bu video, bunu yaşayan var mı ya? Hiçbir fikrim yok. Saç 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 saç. Nerede nerede saç Allah aşkına? Şunu tak şeytan gibi. Abo. Hemen arkadaşlar ten rengimizi bir ayarlayalım. Evet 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 evet. Heh. Evet arkadaşlar. Tam bir kötü karakter. Da ben ayakkabıyı yanlış seçtim arkadaşlar. Arka Çok kötü ayakkabı seçtim. Bu olmaz. Şununla değiştir. Hayır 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 hayır. Yüz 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 yok. Yüz yüz. Yüz yok. Arkadaşlar bazen heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. Allah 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 Allah. Bir şöyle bir şey yap. Buna da bunu tak. Oldu arkadaşlar, yaptım. Yaptım arkadaşlar. Hele bir şükür. Bu ne? Buna mı kötü karakter diyorsun sen? Neyse bir üç veriyorum. Yarım koyamıyorum. Neyse. Player left diye bir isim mi olur? <clears throat> Ha, sıra bende. Ama arkadaşlar benimki tam iyi ya. Korkunç karakter, böyle kötü. İnşallah kazanırım.
<laughs> Gidişe bak. <clears throat> Ve Hera'da benimle aynı. Bismillah. İki. Hadi bir üç oynayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ses geliyor. Gene söylüyorum çünkü ee, arka plandan ses geliyor arkadaşlar. Çok kötü. Kapatmaya çalışacağım ama olmazsa arkadaşlar kusura bakmayın lütfen ya. Yine de ama ben bu videoları uğraşıyorum en azından. Yani arkadaşlar uğraşıyorum. seksen sekiz tane videom var. Kanalda kırk abonem var. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Utanıyorum, utanıyorum ya. Neyse. Hadi. Açılsana. Hera mı? Ha, çakma Hera'yı kazandırttınız. Bu adil değil. Satın e, alamıyorum. Arkadaşlar telefonuma mesaj geliyor, ona da bir kusura bakmayın. Hemen şöyle aldık. Aha, ne geliyor? Oo, zengin oldum. Bir elmas mı? Abo sen bir elmasa ne alırsın? Arabamızı çıkaralım. Yılbaşı güncellemesinden kalma. <clears throat> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.